Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Bugün sizlerle yapıyoruz.
Annelerimiz dediler ki odanızı toplayın, sizi gezmeye götüreceğiz dedi.
İki. Bir götüreceğiz.
Ama onlar terasta kahve içerken biz burayı daha çok dağıtacağız. Çok eğlenceli olacak.
Hadi başlayalım.
O zaman geçelim. Yuppi.
Kuzum, kuzum. Bakın arkadaşlar, bu benim kuzum. <laughs>
Bu da ayı.
Arkadaşlar bu da hep ağlayan maymun. Bakın.
Bu da çok tatlı ayı.
Ay, bu benim çok seviyorum ben.
İki kere vuruyor.
Bunlar arkadaşlar kardeş ikisi.
Bu da şempanze maymun.
Arkadaşlar tanıtabiliriz şunu. Bunun ismi Muzaffer. Ayağı kırık, yazık değil mi? Baksanıza şuna.
Oy bu fareymiş ya, çok korktum.
Bu da çok tatlı çilek ayı. Ay tavşanmış pardon.
Yine ağlıyor, yine
Ha?
Ay!
ağlıyor çocuk.
Bakın arkadaşlar, fare.
Arkadaşlar bu kutup ayısı da aslında kutuplarda yaşaması lazım ama bize geldi. <laughs>
Arkadaşlar bu sizin için.
Ya karate karate tanıtırsana. Arkadaşlar bu da karate karate.
Bu da yılbaşı.
Bu ne? Bu ne?
Yıl, <laughs> yılbaşı süslü, süslemeleri için çok uygun bir şey.
Arkadaşlar bu da elinde bebeğini tutan bir tane kuzu.
Şu da kardeş. Kardeşler bunların. Ee, yılba,
Bu da Nefes'in yastığı.
yıl, yılbaşında ağacını alırsanız yılbaşı ağaclarını yanına süsleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bu da penguen. Penguş penguen. Bu da arkadaşlar havalı tişört giymiş bir tane e, ayı.
Buna baba diyor bu arkadaşlar. Buna baba diyor. Şu da anne diyorlar. Çok komik.
Çok komik.
Bu da bizim ahtapot kardeşimiz. Gerçek değil tabii, şöyle sarılıp uyuyorsunuz.
<laughs> Evet arkadaşlar, nefesinde bebekken en çok sevdiği yastık kurbağa. Muzaffer'i atalım. Arkadaşlar bu kirpiyi ah, ya neden atıyor?
Kardeş. Kirpi kardeş. Bu da ee, bunun ismi aslında tavşan kardeş.
Doink.
No, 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 no.
Çekil.
Arkadaşlar bakın bu bizim yavru kedimiz. Çok tatlı.
Bunu da tanıştırmıştık. Oynamıyor, gerçek değil bu arada. Nefes ama gerçek bu arada.
Civ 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 civ
Oyuncak değil.
Arkadaşlar Dali'nin civcivi bıcı bıcı yaparken Dali'ni kullanırım.
kardeş.
Kullanırım. Bu da arkadaş, bu da arkadaşlar koç aynı benim burcum gibi. Bu ayı da arkadaşlar size kalp gönderen bir tane ayı.
Nefesim. Bir şey söyleyeceğim.
Al bakayım şunu.
Benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. Buraya bütün peluşları dolduralım ve üstüne zıplayalım. Harika yatak yaparız.
Hadi.
Olur. Ama bunları almayalım. Bunlar çünkü sert.
Şu.
Mekanizması var. Tip tip takan.
Ya böyle. Böyle kız.
Ayağı kırık Muzaffer'i de koyalım mı?
Olur.
Olur.
Evet.
Ee, evet arkadaşlar şu an atlamamız için peluş oyuncaklardan bir, bir tane yatak yapıyoruz.
Şimdi üst Kule. Gömü, gömü.
Yatak yapıyoruz.
Zıplayacağım.
Dur bekle bekle.
Nefes hadi düştü.
Ya çekilin var.
Hadi kalk.
Abimin kafası kırıldı.
Ayağı burada.
Hadi.
Ya!
Kalk.
Hadi bu sefer ben atlayacağım.
Hadi kuralım.
Ee, ben mi atlayayım, nefes mi atlasın?
Ben atlayayım.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Bir dahaki videoda öyle yapacağız demiştik önceki videoda.
Evet. Olmadı, ben size basacağım. Baştan yapalım.
Evet. Büyük,
Büyükleri alta koyalım.
büyükleri alta koyalım.
Gel. Bunu büyük bir şekilde ben yapayım mı?
Ay.
Ben yapacağım. Heh, yaptım.
Ben bunu burasına soktum.
Hadi koy eşşoğlu eşeği de. Anne.
Arkadaşlar şimdi tek tek Atlayacağız.
Evet.
Ben, abim, Tuana atlayacağız.
Evet.
Hayır, taş kağıt makas yapacağız.
Ha, doğru, taş kağıt makas yapacaktık.
Hayır, düşüyor.
Ama evet, çok eğlenceli bir video olacak eminim.
Ko
Ki.
ki eminiz ki.
Evet.
Ee, şimdi nefes nefes hadi gel taş kağıt makas yapalım.
Oo,
Ben de.
Neyse neyse. Aa, yes! Sıra bende.
Oy.
Dur, tamam bozulmamışken ben de atlayayım.
Muzaffer.
Bir, iki, üç.
Dur dur.
Bir, iki, üç. Ay!
Bozuldu. Ee, hadi tekrar yapalım ve Tuana atlasın bu sefer.
ben de.
Şeyleri koymayı unuttum.
Şey, şöyle yapalım. Herkes bir tane hayvan alsın. Onun adını koysun. Onunla beraber atlayalım.
Ben bu.
Oh!
Ben bu.
Ya da ben bu. Bunun ismi Çilek.
Bunu kim ister?
Olsun.
Ben bu. Ben Pengu kardeş.
Ben de bu.
Arkadaşlar ben hayvanım olarak bunu seçtim.
Ben de bunu seçtim.
Ben de bunu seçtim. Çok tatlı.
Hadi beraber atlayalım hayvanlarımıza.
Bir dakika.
Ben bunun adını Volkan koydum, soyadı da dört kardeş koydum.
Sert şeyleri çıkart.
İyi. Arkadaşlar sert şeyleri çıkartalım, canımız yanmasın.
Hadi ben atlayacağım. Ben buradan atlayacağım.
Yuh.
Hadi.
Yataktan mı atlıyorsun?
Hadi bir.
Bravo. Tuana atladı ve her yeri darmadağın yaptı.
Sıra bende.
Ee, şimdi sıralayalım. Ama benim ama benim maymunumun kolu kopuyor.
Ya çekil. Maymun mu?
Var ya. Benim mavi maymunum.
He.
Öten ağlayan kardeşlerden. İyi, Tuana yardım etsene.
Ola!
Ya Tuana ya.
Bak bunun yavrusu çıktı.
Ya. Koy bakayım ya. Babasının yanına.
Dur, kaldır bunu.
Çok harika.
İyi.
Evet.
Evet.
Şimdi kulemiz yıkıldı ya.
Hayır.
Bunu koyalım, bunu bunu.
Bir türlü beceremedik.
Becerdik.
Becerdik.
Dik, dik.
Becerdik.
Bende mi?
Hayır bende.
Hayır nefeste sonra bende.
Bunu.
Hayır o senin.
Hayır o
Allah!
Neyse.
Harika.
Pembe hazır mısın?
Hazırım kaptan.
Bir. Tamam kaptan.
Bir, iki, üç, sıfır.
Allah!
Yallah.
Ve Nefes, benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Bak ne yapalım biliyor musun?
Nasıl?
Böyle sıra şeklinde böyle böyle dizelim.
Ne yapalım?
Hayır, ben de atlayayım sonra onu yaparız.
Olur. Evet, sonra yaparız.
Al şeyini. Arkadaşlar şimdi atlıyorum.
Evet, atla.
Sen beni koruyacaksın tamam mı Volkan arkadaş? Ya.
Oh.
Annelerimiz geliyor. Arkadaşlar annelerimiz geliyor.
Annelerimiz geliyor arkadaşlar. Eyvah, ne yapacağız? Topla.
Hadi ta dağıtın, hayır. Dağıtın dedim.
Çocuklar hazırlandı mı acaba bakalım.
Çocuklar.
Topladınız mı? Aman tanrım. Ne yaptınız? Biz size toplayın demedik mi?
Bugün o zaman size dışarıya çıkmak yok.
Şey, şey e, si, size küçük bir kışkırtma yapalım dedik arkadaşlarla.
Bu ne hal?
Arkadaşlar görüyor musunuz evin halini?
Odanın haline bakın. Toplan, toplayın dedik. Şu hale bak. Bütün oyuncaklar yerde.
Arkadaşlar toplanmış işte.
Bu mu toplanmış?
Toplanmış.
Neden toplandı ya?
Bütün oyuncaklar yerde.
O zaman siz dışarıya çıkmak istemiyorsunuz gezmeye.
Çok tatlı.
O zaman şimdi toplayalım.
Hemen.
Hemen bu odayı toplayın.
Tamam.
Tamam.
Hemen.
Hemen arkadaşlar toplasınlar.
Tamam. Sen bir git.
Eğer iki dakika içinde topladınız topladınız. Yoksa dışarıya çıkma işi yok.
Hemen yat. Hemen.
Hadi hemen buraya.
Tamam.
Buraya, buraya, buraya.
Siz evin içinde eğlenmeyi daha çok seviyorsunuz demek.
Evet.
Çabuk olalım.
Ee,
Biz de diyoruz ki orada hazırlanmışlar. Kahvemizi rahat rahat içerken bunlar burada
Bak hala neler yapıyor bak. Bak hala neler yapıyor.
ama biz toparlanmıştık.
dağıtmadı.
Siz yukarıda otuz beş gün kaldınız diye biz kendimizi dağıttık. Biz okula bile kendimiz gittik.
Peki eğlendiniz mi?
Evet.
Evet.
Tamam o zaman.
Evet.
Eğlendiğiniz gibi toplayın o zaman. Eğlenerek toplayın.
Topladık ki. Oo!
Çok mu eğlenceliydi?
Evet.
Evet.
Bir gün beraber de yapalım.
Olur.
Olur.
Bir videoda da biz eğlenelim beraber.
Olur.
Olur.
Topladık.
Hadi arkadaşlar.
Bugünkü videonun sonuna geldik.
Hadi ya tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Kalın.